Ben Adem. Bugün sizlere nasıl e, bir kere daha e-mail alınır onu göstereceğim. Şimdi e, ayarlara giriyoruz. E, hesaplar, hesaplar kısmına tıklıyorsunuz. Hesap ekle. Aynen ona. E, mesela ben e-posta şeyi, yani e-posta adresi. Arkadaşlar ben buraları yazınca size göstereceğim. Arkadaşlar e, ben izin vere tıklıyorum. Bir dakika. İleri. Heh. Buna e-posta serisi veya pardon iki hafta ileri. İleri. Şimdi durun bir dakika. Heh, oluyor. Kaydet ve hesap ve e-posta hesabı açıldı. Bakın mesela orada onlar yoktu. Şu an etkinleştiriliyor e-posta. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Güle güle.